Allah'ın emri peygamberimizin kavliyle kızınız Nursema'yı oğlum İlhami'ye istiyorum.
Her iki aile için de bu izdivaç hayırlara vesile olur inşallah.
Bana bir şey olursa kızıma iyi bak.
Bu son değil. Sadece başlangıç.
Fatih'in bana sevgililer günü hediyesi.
Ev mi almış?
Ya ev değil bence saray.
Öyle birine ev alırsan öteki hani bana der.
Vicdan gerek kızım, vicdan. Herkes haddini bilsin.
Yeter pembe.
Gelinler bizi böldü işte.
Anne kurban olayım, burada da bir suçlu arama. Bizi bölen biri varsa o da sizsiniz.
Burası benim ev değil.
Anne! Anne! Anne!
Kendimi çok yalnız hissediyorum. Nereye gideceğimi bilemedim.